Bizim dinimiz hoşgörü dini. Ben Deniz bunu öğrendim. Sen İslam deyince neler geliyor aklına? Yani buradan başlayalım bir de.
Adalet. Hatta bir yerde dinlemiştim İslam sosyalist bir din diye.
<laughs>
Çünkü yardımlaşmanın eğer bu dünyaya geldiysek iz bırakacağımız tek şeyin birilerine yardım etmek, fayda sağlamak olduğunu düşünüyorum ve hizmet.
Hizmet.
Kitabımızda da hemen her yerde buna vurgu var. Tabii bu vesileyle bana katkı sağlayan, hayatıma dokunan insanları da böyle bir isimlerini zikretmek isterim.
Lütfen.
Önemli buluyorum çünkü. Tabii insanların en büyük problemlerinden biri de şu. Biz kitabımızı okumak istiyoruz ama herkes farklı bir meal ve tefsir önümüze koyuyor. Ne yapacağız diyorlar. Tabii önemli bir soru bu.
Hı hı.
Ben mesela Mehmet Okuyan hocamın tefsirinden faydalanıyorum. Yani okumaya başladığım günden bu yana da her okuduğumda yepyeni yepyeni bir şey öğreniyorum. Hatta bildiklerim perçinleniyor. Ben mesela infakın bu dinde ne kadar önemli olduğunu ondan öğrendim. Ondan önce
Onun şeyi de söyleyelim de bilmeyen dostlarımız olabilir. Gençler de seyrediyor çünkü karşılıksız vermek, beklentisiz vermek demek infak bu arada.
evet, infak. Mesela yetimliğin sadece anne babadan yoksun olmak olmadığını ben Mehmet Okuyan'ın tefsirinden öğrendim.
Hı. Hı.
İpek'in bir derdi var. O an sohbete ihtiyacı var. Dinlenmeye ihtiyacı var. İpek'in yetimliği o anki derdi.
Çok güzel.
Yani müthiş. Yani kadrajı böyle daha yukarı çıkarıp daha tepeden bir bakış açısı bu.
Müthiş.
Yoksa ilk anlamıyla değerlendirdiğinde yetim işte annesi babası olmayan biri gibi gözüküyor. Ve yetimliğe kitabımızda inanılmaz vurgu var her yerde.
Evet.
O yüzden daha önceleri yardım ettiğimi zannediyordum her anlamda. Meğerse öyle kocaman bir sepetmiş ki bu, içine ne koyarsan koy. Onu yapmaya gayret ediyorum. İbadetlerin bildiğimiz gündelik ibadetlerimizin, aylık ibadetlerimizin dışında hayatı kapsayan kocaman bir sepet olduğunu öyle öğrendim. Elimden geldiği kadar da bu konuda öğrendiklerime riayet etmeye çalışıyorum inşallah. Bir de ötekileştirmeden bakmak gerekiyor. Kim ne anlatıyorsa bu konularda bir kulak vermek gerekiyor.
Tabii.
Yani ben kendi yolculuğuma baktığımda ilk dönemlerime bakıyorum, böyle ateşler içindeyim. Hatta onu böyle nasıl söyleyeyim, büyük bir heyecan, mutluluk ama içi bence ilk başlarda çok dolu değildi. Sonra yolculuğu ilerlettikçe ilerlettikçe o kadar çok insandan, o kadar çok bilgiyi heybeme, haneme kattığımı düşünüyorum ki belki yayıncılığın da bunda etkisi olabilir.
Çok.
Tabii. Araştırıyorsun çünkü.
Tabii o bilgileri bir yerde topluyorsun. Yani insanlar şunu yapıyor. Benim hocam diyor, bir tek ona takılı kalıyor. Ötesinde ne anlatılıyor, ne anlatılmıyor bakmıyor. Ve bütün bir ömrü böyle geçiyor. Ben bir kere herkesin hocası olsa da olmasa da kendisinin Kur'an-ı Kerim'i okuması gerektiğini düşünüyorum. Bu bir de çok zorlaştırıyorlar durumu. Okusanız da anlamasanız falan. Hayır ya, yani gayet açık, gayet net mesajları başucu kitabı gibi görmek gerekiyor.
Hı hı. İnsanlık kılavuzu diyorum ben.
Kesinlikle. Hayat rehberi.
Hı.
Ve içinde her şey var.
Evet.
Her şey var. Eksik geçtiği tek bir alan yok. O çok şaşırtıcı mesela.
Evet.
Tabii bu çağlar ötesi bir kitap olduğunun da kanıtı esasında.
Özellikle beni en çok etkileyen şey olmuştu. Doğa ve çevrecilikle ilgili ayetler. Yani o inanılmaz ayetler var. Bendenizin de hani bilme sebebi programlardan dolayı aslında.
Tabii geliştiriyor insanı.
İşte Allah sana sen istediğin zaman bir yardım ediyor. Yani hem pratikte hem de teoride çift taraflı gitmiş senin de anladığım kadarıyla.
Evet, ben yani kim ötekileştirmeden bilgiyi almaya gayret ettim.
Ben de öyleyim. <laughs> Evet.
Alıyorsun, her söylenene inanmak zorunda da değilsin. Fakat alıyorum o bilgiyi, topluyorum. Bir de böyle <clears throat> kafamda bir çarpma bölme yapıyorum. Bir matematiği var kafamın. Evet, bu doğru olabilir ya da bu doğru olmayabilir gibi bir soru işareti düşebiliyorum. Ben bunu tavsiye ediyorum. Tek bir bilgiye, tek bir kaynağa dayanmadan, her konuyla ilgili böyle değil mi?
Tabii.
Yani konu sadece inanç değil.
Değil.
Alacaksın, o bilgileri tutacaksın. Sonra o bilgi açığa çıkması gereken yerde beyninin derinliklerinden önüne geliyor zaten.
Hı hı.
Dediğim gibi belki yayıncı olmanın da avantajını yaşıyorum.
Avantajı var tabii. Araştırıyoruz çünkü.
Ama inançlı olmak çok konforlu bir duygu.
Evet, ama emek de gerektiren bir şey yani.
Kesinlikle.
Dediğin çok doğru, programın başında dedin ya, bugünden yarına bir sihirli değnek yok yani. İşte yıllar geçiyor. Kaç sene oldu?
Bir 14-15 yıldır yani hep vardı da irtibat.
10 tabii. Ya.
Açığa çıkmıyordu, ortaya çıkmıyordu.
Evet.
Açığa çıkması için de bir şey gerekiyor anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Bir şey vesile oluyor ama %100 söylüyorum. Senin çabanı Allah görmek istiyor. Yani İslam eşittir bana göre biraz da çaba. Hani dedin ya senle öğren, adalet dedim, yardımlaşma dedim.
Hı hı. Adalet.
Çaba çok önemli.
Evet.
Bizi çabamıza göre değerlendirdiğini düşünüyorum.
Evet. Bazen şey oluyorum. Sanki hakikaten sen televizyondasın, seni seyrediyor gibiyim yani Ferda. <laughs> Hakikaten.
<laughs> Haber okuyor falan gibi mi geliyor?
Ay, yo, haber okuyor gibi de o kadar tının kulaklarımda ki.
Ama İpek şey çok zor yani ben hakikaten öyle çıkmıyorum, konuşmuyorum bir yere. Çünkü ben yayıncıyım. Ben ne anlatayım diye düşünüyorum. Sabaha kadar soru sorabilirim ama soru yanıtlamak dünyanın en zor işi.
Zor.
Bir de ister istemez İnsan kendini ya da hayatından bir parçayı anlatırken o enaniyet duygusu bir geliyor.
Evet.
Çünkü yaptığımız işler içinde narsizm de barındırıyor. Bence yolculuğumuzda o ego.
Ego. Onu da soracağım. Hadi sen sordun. Sen hadi tamam kendi kendine sor.
Gene sordun ki.
Ferda'ya ne sorardın? Hadi bakalım.
Ya şimdi yaptığımız işler, bunu ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksın. Görünür işler.
Hı hı.
İşte oyunculuk, televizyonculuk, yayıncılık. Birebir insanlarla şimdi sosyal mecralarında hayatımızın bütününü kapsadığını düşünürsek birebir temastasın. Övgü aldığında insan hemen hemen o hale bir geçer. Beşeriyetle profesyonelliğin çarpıştığı bir alandayız. Fakat orada o nefsle mücadeleyi doğru gerçekleştiremezsen ben diyorum ki ayak kayar.
Tabii.
Ya çünkü bazen öyle şeyler söylüyor ki izleyiciler böyle aynaya bakma, vay be ben neymişim diyorsun ama hemen oradan sıyrılmak gerekiyor. Çünkü asıl olanı sana unutturabilecek bir alan. Herhalde bu işi yapmaya devam edersek diyorum, ömrümüz bu nefsle mücadeleyle geçecek. Hep geçiyor da işimizin getirdiği nefsle mücadele bizim için ayrıca bir uğraşılması gereken alan.
Tabii ünlü insanlar için ben çift kademeli diyorum buna. Yani bu bir doktor da olabilir, bir bürokrat da olabilir. Yani göz önünde olan herkes için aslında çift kademeli gidiyor bu sınav, imtihan. Ben de şeyden İbrahim Kalın'ın bir programında, bir söyleşisinde şunu duymuştum, çok severim. Her imtihan bir imkan, her imkan bir imtihandır.
Doğru.
O kadar güzel bir sözdü ki gerçekten <clears throat> şahaneydi.
Çok doğru. Çok güzel.
Şimdi onu hatırlattın bana. Peki sen o ego sınavını nasıl verdin?
İşte iman orada devreye giriyor zaten. Nereden geldiğini, nereye gideceğini biliyorsan, dünya denen sınavların gerçek olduğu ama kendisinin bir hayal alemi olduğunu, bir rüya alemi olduğunu düşünürsen, ebedi yaşamın seni beklediğini bilirsen, bu dünyadaki aldatıcı unsurlara kapılmıyorsun.
Hı hı.
Aldatıcı. Şeytanın vaadi değil mi? Yani en büyük aldatıcı kendisi. Bütün işi bizi aldatmak üzerine kuruldu. Yani ne bileyim ya yaptığımız işimi kesinlikle, işimi çok seviyorum.
Ve yoldan çıkarmak. <laughs> Ana yoldan çıkarma yani.
İnsanlarla buluşmayı seviyorum. Ekran önünde olmayı kesinlikle seviyorum. Çocukluk hayalim. Aynen yaşıyorum. Çocukluk hayalimdi benim. Ve o hayale de eriştim çok da erken yaşlarda.
Ne güzel.
İşini diyorum severek yapan ve bunu erişmiş ender insanlardan biriyim. Kaç kişi işini severek yapıyor?
Evet. Evet.
Ama Şu ceketi giydiğinde oraya oturuyorsun, sorular soruyorsun falan da tamam, bir de bu ceket çıktığında bir gerçek olan var. O gerçek olanda da ne olduğunu iyi idrak ettiysen ayak kaymıyor. Yani o konuda kendimi biraz tebrik edeceğim. Çünkü izin vermiyorum buna, çabalıyorum.
İşte gayret.
Elimden geleni de yapıyorum, gayret.
Gayret. Ha gayret. <laughs> Biz öyleyiz.
Yani hep iyi bir iş yaptıysam önce şükrediyorum. Allah'ım diyorum ya. Bunu çünkü nasip eden var. Seni bir donanımla dünyaya getiriyor. İsmail Hakkı Aydın Hoca çok güzel söyler. Dünyada hiç kimse aç kalmaz. Allah herkesi rızkını kazanabileceği bir donanımla dünyaya getiriyor. Çok doğru. Kurdun, kuşun rızkını veren Allah'ın işin bir de tabii maddi boyutu var. O da önemli bir sınav. İnsanın parayla olan sınavı hele günümüz koşullarında çok daha büyük bir sınav. O kısmı da hallettiysen sıkıntı yaşamıyorsun. Parayla, güçle olan problemlerini çözemediysen hangi işi yaparsan yap, istediğin kadar ben iman ediyorum de o işi geçemediğini düşünüyorum ben.
Peki bazı insanlara teşekkür etmem gerekiyor demiştin. Cemal Nur Sargut bunlardan biri.
Mehmet Okuyan, şimdi izleyicilerimizin söyleşilerini çok sevdiği Hayati Sır Hoca.
Mehmet Bey.
O da bana başka bir kapı açtı. Reel görünenden ziyade bir de hayatın, dünyanın, alemin metafizik boyutu olduğunu onunla beraber idrak ettim. O da yani müthiş, zaten yayınlar için de müthiş bir alan. Ama insan, alem bilgisi de giderek artıyor ve genişliyor. Şimdi ezber bir takım bilgilere mahkum edildik. Bizim programların konuları zaten bunlar. Ama insanlık uyanıyor ve öğreniyor. Şimdi baktığında ipek, Ferda, işte kan, kemik, et, bundan yaratılmışız gibi. Hayır, insan bunun çok ötesinde.
Hı hı.
İnsana ve aleme dair daha ileriki zamanlarda öğreneceklerimizin de bizi böyle afallatacağını düşünüyorum. Bildiğimizin dışında ezberlerin bozulacağı, insana ve aleme dair bilgilerin de bir şekilde gün ışığına çıkacağını düşünüyorum. İşte insanın mesela eskiden bunu tıp alemi de kabul etmiyordu. Pek çok insanın kabul etmediği bir bilgiydi. İnsanın bir enerji bedeni olduğu, duygularımızın bizi hasta ettiği, bunlar kabul görmüyordu. Böyle insana robot gibi falan bakılıyordu. Yok, insan robot değil. Bildiğimizin ötesinde bir dünya ve insan var. Şaşırtıcı. Yani yayınlar için de çok şaşırtıcı.
Ama senin yayınların da zaten çok şaşırtıcı ve sıra dışı ve gerçekten öyle güzel tanıtımlar yapıyorsun ki yani merak ediyorsun, hiç o konuyla hiç alakan yok diyelim ki ama tanıtımlarından bile ilgi çekiyor.
<laughs> Şaşırtıcı. Merak ediyorsun. <laughs>
Aa, ne demek istemiş acaba? Peki buradan bir soru sorayım. Senin en çok şaşırdığın ya da çok etkilendiğin son dönemlerde bu konularla ilgili ne oldu?
İlk kez duyduğun mesela.
Ya çok ilk kez şey duyuyorum. İzleyici onu fark ediyorsa ben bir de bazıları bunu yanlış anlıyor. Doğal tepkiler veriyorum. Gerçekten şaşırıyorum.
Evet evet. <laughs> Biliyorum.
Bir konuğumda çok üzülmüştüm. Çok da kıymet verdiğim bir konuğum. Ferda Hanım dalga mı geçiyorsun? Hayır, o benim tamamen bütünüyle anlık doğal tepkim. Onu gizleyemiyorum, örtemiyorum. Belki de örtmemek gerekiyor çünkü o doğallığı yakaladığında o yayın izleyiciye geçiyor. Yani İpek ayırt edemeyeceğim. Gerçekten çok şaşırtıcı şeyler öğreniyorum. Ama şu oluyor. Şimdi biraz içinde ben genelde kimi yayınlar böyle korkutucu unsurlar olsa da ümit mutlaka içine koyuyoruz. Ümitsizlik şeytandan çünkü. Diyorlar ki yani psikolojinizi nasıl sağlıklı tutuyorsunuz?
Hı hı.
Nasıl bu kadar bilgiyle bu kadar rahat olabiliyorsunuz?
Ya.
Ya da rahat mısınız? Rahatım. Çünkü kazananın kim olacağını biliyorum. La galibe illallah sözüne iman ettiyseniz yani kazanan kim belli.
Hı
Neyden korkacaksın ki ya da ne seni ürkütebilir, korkutabilir? Uyarı nitelikte kimi yayınlarımız var. Bunları böyle insanlar biraz felaket tellallığı gibi görüyor ama halbuki uyarı.
hı.
Bunlar adamların planları. Planlar illa her plan başarılı olacak diye bir şey de yok. Zannediyorlar ki böyle o konuştuğumuz işte bir üst akıl falan her şeyi başaran. Hayır, bunlar şeytana hizmet eden. Şeytanla da savaşımızın sonsuza kadar, kıyamete kadar süreceğini bildiğimiz için elimizden geldiği kadar bu alanlara dokunuyoruz ama psikolojim sağlam. Çünkü inşallah imanım sağlamdır diye düşünüyorum. İddialı bir cümle kurmak istemedim. Allah'ıma inancım tam olduğu için de çok etkilenmiyorum.